Size şunu soracağım. Kariyerinizde hiç sarı kartlarınızı temizlediniz mi?
Şöyle temizledim. Temizledim abi. Hayatımda ilk defa böyle bir şey görüyorum. Ve şunu çok net söyleyebilirim ki fark yaratacak. Benim Fenerbahçe lehine konuşma niyetim var mı? Enteresan. Buz gibi oldu ortalık. Eyvah ne oluyor <laughs> falan dendi ama bu kadroların karşılığı bu mudur ya? Oyun kötü bir oyundu ama doğru bir oyundu. 3 puanı koydu cebine. Yani topa zıplayıp böyle elimle vurmaya çalışıyorum falan. <laughs> Rüştü şey yapıyor. Bak yemin ediyorum adama atlamaya çalışıyorum. La olmuyor. Coffee Crafters'ın sunduğu Metod'a hoş geldiniz. Bugün biraz buruk bir gün, hatta biraz değil oldukça maalesef acı bir gün. 2 sene önce ülke olarak yaşadığımız belki de en büyük felaketi orada şahit olmuştuk ve 11 tane ilimiz maalesef yıkılmıştı. Bir kere daha hayatını kaybeden tüm vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet dileyelim. Yakınlarına başsağlığı dileklerimizi iletelim ve umarım bir daha böyle bir acıyla ülkemiz karşılaşmaz. O süreçten bugüne kadar yapılan bütün çalışmalar içinde hakikaten devletimize bir kere daha şükranlarımı sunuyorum. Çünkü yepyeni bir orada hayat inşa ediliyor ve çok zor bir iş. Birçok ülkenin altından kalkamayacağı bir iş Çağatay. Bu anlamda da emeği geçen herkesten Allah razı olsun. Bir acı haberde maalesef Sergen Hoca ile ilgili. Sergen Yalçın'ın kardeşi Gürsoy hayatını kaybetti. Başta Sergen olmak üzere tüm Yalçın ailesine ve sevenlerine başsağlığı dileklerimizi iletelim. Biraz böyle buruk bir giriş oldu Çağatay ama bunlar da hayatın gerçekleri maalesef. Unutmak ya da unutmayacağız zaten de mümkün değil.
Dediğiniz gibi hocam hayata dahil bunlar da diyoruz.
Evet.
Ama işimizi yapmaya da tabii ki devam edeceğiz.
Devam edeceğiz aynen öyle.
Hayat devam ediyor diyelim. Bugün 6 Şubat, dün Fenerbahçe kendi sahasında Erzurumspor'u konuk etti hocam. Ziraat Türkiye Kupası B grubu ikinci maçında Fenerbahçe Erzurumspor'u 5-0'lık skorla mağlup etti. Sarı lacivertli ekibe galibiyeti getiren golleri Anderson Talisca, Cenk Tosun, Mert Hakan Yandaş ve Yusuf En-Nesyri kaydetti. 2 golle stat'taydınız.
Şöyle oradaydım, maçı canlı izledim. Talisca'yı merak ettiğim için izledim. Onu da söyleyeyim. Ve şunu çok net söyleyebilirim ki fark yaratacak. Yani ligin bundan sonraki döneminde Talisca'nın varlığı Fenerbahçe'ye hücum anlamında çok çok büyük güç katacak. Adam klas. Adam kalite. Yani bakıyorsun hakikaten sahadaki diğer bütün oyunculardan hem farklı düşünüyor, hem farklı oynuyor. Topu ayağına alması bile ben kaliteyim diyor. Fiziği ne alemde acaba? Güç olarak nasıl diye merak ettim. Ona da baktım. Fena değil. Yani benim beklediğimden daha üst seviyede bir fiziksel yeterliliği var. O yüzden her geçen hafta üstüne koyarak devam edecek diye tahmin ediyorum. Ve Büyük güç olacak. Bir kere daha söylüyorum ama benim kafamdaki 11'de Talisca forvet arkası gibi ve tek forvet oynayan bir Fenerbahçe var. Yani bu üçlü sistem hem orta sahadaki etkinliği azaltıyor. Kanatlarda çok bu sisteme uygun oyuncular yok. Orta saha sadece iki kişiye kalıyor falan. Hani işin savunma tarafı da aksıyor. Bakıyorsun Fenerbahçe'nin son oynadığı Erzurum maçını bir tarafa bırak, 6 tane gol yemiş. Yani maç başı 2 gol yiyorsun. Tamam atıyorsun belki ama ben iddia ediyorum ki dörtlü savunma, 4-2-3-1 gibi bir oyunla Fenerbahçe hem daha az gol yer hem daha çok gol atar.
3 maçta.
Bakalım hoca bunu düşünecek mi? Bunu da merakla bekliyorum açıkçası. Ha, skor normal yani skor ya da şeyle ilgili çok fazla konuşmaya gerek yok. Ha, bir tek konuşulması gereken Cengiz'in yine çok etkisiz bir oyun oynaması oldu. Hakikaten Cengiz'in durumu da üzüntü verici. Onu da bir kere daha söyleyeyim. Buradan da zaten defalarca konuştum. Artık fazla da bir şey söylemek istemiyorum. Yani sanırım en iyi yol Fenerbahçe'den ayrılması olacak.
Yani aslında bir yenilik, başka bir takımda tekrar denemesi bence de mantıklı olabilir.
Evet.
Çünkü hocam bazen bazı transferlerde oyuncular psikolojik olarak konuşulan meblağların altında eziliyorlar. Biraz sanki öyle bir durum var. Biraz sanki hani eskiye dönemiyor bir türlü. Öyle bir durum var. Yani
Şey gibi yani saha içindeki melekelerini de kaybetmiş gibi. Ya özgüveni tamamen gitti. Şimdi Fenerbahçe tarihinin en pahalı yerli oyuncusu. Zaten bir ara en pahalısıydı. Sonra En-Nesyri geldi.
doğru.
Dolayısıyla az buz bir rakam değil. Hem aldığı hem kendisine bonservis olarak ödenen rakam. Bunun karşılığında verdikleri mukayese kabul edilmez. Çok geride kaldı. O yüzden bence onun için hem kendisi açısından hem eğer bir bonservis alabilirse Fenerbahçe açısından ayrılması bence en iyisi olacak.
Hocam dörtlü savunmadan bahsettiniz. Şimdi dün öyle bir maç izledik ki çok enteresandı. Ben herhalde hayatım boyunca izlediğim maçlarda 4 tane stoperin sakatlandığını görmedim. Şimdi hep 3-3 dedik ama bir yandan da Erzurumspor'da da Mustafa Yumlu sakatlandı.
Evet.
Aslında 4 stoper birden sakatlandı.
Hayatımda ilk defa böyle bir şey görüyorum.
Değil mi?
Yani orada öyle bir sakatlık şeyi gezdi herhalde ve direkt stoperleri seçti. Yani ne bileyim ne diyeyim hani <laughs> açıklaması da çok zor. Şey girdi. Carlos 2 dakika sonra sakatlandı çıktı. İşte Yusuf öyle oldu. Jiku'su, Mustafa'sı falan çok tuhaf. Çok tuhaf ama galiba Yusuf'un falan çok uzun değilmiş herhalde sakatlığı. Öyle bir haber geldi. Bir haftalık falan bir şey diyorlar.
Aslında
O da gecenin en ilginç noktalarından bir tanesiydi. Doğru söylüyorsun.
bu noktada dörtlü savunmaya dönme konusu şimdi nasıl olacak hocam?
Şimdi 3 tane stoper oynatıyordun. Yusuf sakatlandı. 2 tanesiyle devam ediyorsun. Dolayısıyla aslında daha kolay.
Hı hı.
3 stoper oynatacağına 2 stoper oynatacaksın. Artı Amrabat da zaten stoperlerin arasına gelip topu alıp oyun kuran bir oyuncu ki verimliliği daha artıyor orada. Yani dolayısıyla da 2 tane koşan oyuncu önlerinde Talisca. Stoper ne olur? Çağlar sağlam. Çağlar duruyor. Škriniar var. Tamam işte. O da iyi oyuncu. Bak o da defans topluyor. Yani dün dikkat ettim maçta lider. Škriniar defansın lideri. Aynı zamanda diğer arkadaşlarını da çok iyi yönlendiriyor.
Çağırıyor, işte oraya git diyor, topla çık diyor. Mesela birkaç pozisyonda Çağlar'a çıksana diyor. Niye çıkmıyorsun falan diyor topla. O da defansın lideri. Oyun lideri de Talisca olacak bundan sonra. Bu net gözüktü dün.
Özellikle Skriniar'ın şey değil mi hocam, bazı oyuncu böyle geldiği anda tak diye kadroda oynamaya başlar ya.
Evet.
Gerçekten de öyle. Bir yandan da hücumda da kornerlerde duran toplarda sürekli nerede durması gerektiğini de biliyor. Top geliyor. Yani top mu geliyor, o doğru yerde mi duruyor?
Geliyor. O mu doğru yerde duruyor? Şimdi zaten iyi kesen oyuncular var ama o da topa gitmeyi iyi biliyor. Bazı oyuncular topa iyi gider. Yani onu hisseder ve o koşuyu ona göre yapar. Fenerbahçe basketbol takımı gibi oldu, ben sana söyleyeyim. <laughs> Yani şu andaki sisteme bak. Nesyri, Dzeko, iki tane stoper say, hatta üç tane stoper oynuyor. Üç stoper. İşte diyelim ki Diego Carlos, Škriniar, Djiku. Talisca'yı da koy. Talisca da çok uzun. 6 tane müthiş kafacı oyuncusu var. Yani çok fazla duran top golü atabilir.
Yani Talisca'nın zaten kafa vuruşları da çok enteresan. Yani ayağa kadar neredeyse kafası da Beşiktaş'tayken Göztepe'ye attığı bir kafa golü vardır.
Aynen. Vuruyor vuruyor tabii aynen öyle.
Penaltı noktasının biraz daha gerisinden yanlış hatırlamıyorsam yani.
Aynen hatırlıyorum. Aynen. Aynen. Onun da kafa hakimiyeti var.
Enteresan bir oyuncu.
Ya iş Fenerbahçe adına işte şeydeydik, Midtjylland'daydık. Orayı da gördük. Midtjylland maçını da seyrettim. Hani gruba kaldı, elemeye, playoff'a kaldı en azından belki. Son saniyelerde böyle bir ecel telleri döküldü. Braga'nın golü falan gelince öyle bir buz gibi oldu ortalık.
Evet.
Eyvah ne oluyor <laughs> falan dendi ama Allah'tan gol iptal oldu. Ya şunu bir söyleyeyim. Yani Beşiktaş'ın elenmesi, Fenerbahçe'nin 24. olması, Galatasaray'ın ilk 8'e girememesi. Bu kadroların karşılığı bu mudur ya? Allah aşkına bunu mu kovalayacağız? Biz Braga son dakikada gol attı mı atmadı mı ona mı bakacağız yani? 250 milyon ya Fenerbahçe'nin değeri. Belki Galatasaray'ınki ondan da işte Osimhen'den dolayı daha fazla bile olabilir. Bu meblağlar sonra diyorsun ki aa kaldık AF'ye. Hadi bırakın arkadaş. Vallahi bırakın ya. Bu olmamalı yani, yazık.
Hocam aslında soruları son bölümde soruyoruz ama isterseniz yeri gelmişken bu bölümde sorayım. Güzel bir sorumuz var.
Hı hı.
Remzi Aycan 3019 demiş ki: İlker Hocam, bazı görüşlerinize katılmasam da genel anlamda futbola bakış açınızı farklı ve bu yüzden değerli buluyorum. Fenerbahçe ve Galatasaray'ın transferi harcadığı paraları sormak istiyorum. Bir hesap kitap var mı? Birkaç sene sonra çılgın bir borç çıkacak gibi hissediyorum demiş.
Ya her görüşüme tabii ki katılmak zorunda değil. Kimse kimsenin görüşüne katılmak zorunda değil. Zaten futbol öyle bir oyun ki ya iki kişinin aynı fikirde olması çok zor. Hele ki tarafsanız, bir taraftan bakıyorsanız olaya karşınızdakini asla beğenmezsiniz. Yani ben buna alıştım. Bu normal. Ben bildiğim kadarıyla dilim döndüğünce doğru bir şekilde, objektif bir şekilde konuşmaya gayret ediyorum. Onu ben de merak ediyorum sorduğu soruyu. Yani nasıl harcanıyor? Bir ara harcama limiti falan oluyordu. O ne oldu?
Yani iki sezon önceki hesapları hatırlıyoruz değil mi?
Evet. Aynen.
O giderse bunun maaşı şöyleyse böyleyse falanlar yapılıyordu.
Ya 1 milyonu açmak için takımlar can atıyordu, şey yapıyordu. 1 milyon acaba nasıl bir açık yaparız da bir yerden oyuncu alırız falan diyordu. Vallahi şimdi havada uçuşuyor rakamlar. Yani bu
Yani Musluk, damla falan derken baraj kapakları açıldı şu anda.
Ama çok sıkıntılı Çağatay. Yani bu hakikaten 2 sene 3 sene sonra ne olacak? Bakacağız ona yani o çok iyi gitmiyor bu iş.
Bir hesap kitap var mı hocam? Yani sizin Fenerbahçe tarafında mesela içeriden duyduğunuz herhangi bir şey var mı bu ekonomik konularla ilgili?
Var. Hı.
İleriye dönük.
Ya Fenerbahçe'de şöyle bir avantaj var. Sayın Ali Koç sponsorluk anlamında birçok katkı sağlayabiliyor. Yani o bir şekilde çarkı döndürüyor. Fakat yani bir yerden sonra da iş tıkanır. Çünkü kolay bir şey değil. Abi Türkiye'den kazanacağın para belli. Onu arttıramıyorsun. Stat gelirin belli. Yayıncı kuruluştan alacağın para belli ki komik. 200 milyon TL para alıyorsun. Geçen sene Galatasaray o kadar aldı. 195 galiba. Adam İngiltere'de küme düşen takım 200 milyon pound aldı. Yani pound aldı 200 milyon. Düşünebiliyor musun? E şimdi ne yapacaksın? Ya Şampiyonlar Ligi'ne gireceksin ya oyuncu satacaksın.
Hı hı.
Başka türlü ya da işte şey açılacaksın. Dünyaya açılacaksın ve orada ürünlerini satacaksın. Yabancı takımların yaptığı gibi. Bizim bunları yapma ihtimalimiz var mı? Yok. Avrupa'da başarı gelmiyor. Bir yere kadar gidiyorsun. Dolayısıyla da oyuncu da çok satamıyorsun. Aldıklarına bağlı. Vallahi bu işin sonu çok hayırlı değil, onu söyleyeyim.
Yani dediğiniz gibi Avrupa'daki sıralamaya baktığımızda üstümüzdeki takımların, hepsi için söylüyorum bu arada, üstümüzdeki takımların ederi ve maaş bütçelerine baktığımızda çok acayip şeyler <laughs> çıkıyor ortaya.
Ya bir bonservis bedeli var. Tamam mı? Orada zaten biz üstteyiz. Bir de oyunculara ödenen maaş var. Bak maaş konusunda en az 5 katı fazla veriyoruz. Minimum 5 belki 10 kata kadar çıkıyor. Çünkü abi şimdi Slovenya'da, Belçika'da falan oyuncu kaç para kazanıyor Allah'ını seversen? 200 bin euro alıyorsa biz 2 milyon veriyoruz. Bu delik nasıl kapanacak bilmiyorum.
Hocam o zaman kupada Fenerbahçe galibiyetini aldı. Biraz da lig konuşalım istiyorsanız. Geçtiğimiz hafta yoktunuz.
Evet ya, evet bir ara verdik. Özledim sizi de.
Hocam ben de özledim vallahi, yalan yok.
<laughs> Eyvallah.
Hocam şöyle bakıyorum. Yani ligde son maçı da konuşuruz ama isterseniz bir önümüze doğru bakalım. Çünkü aslında sanki ligde birazcık dananın kuyruğu sizin de daha önceden söylediğiniz gibi Galatasaray-Fenerbahçe maçında kopacak gibi.
Hı hı.
Oraya da bakıyorum, 23 Şubat'ta gözüküyor maç. Bugün 6 Şubat.
Az kaldı.
Az kaldı ama şimdi tarih öyle gözüküyor.
Yani 100 yılın maçı ha, ben sana söyleyeyim. Vallahi 100 yılın maçı.
Bir de tarih olarak hani az kaldı diyoruz ama arada maç olarak çok var yani. Alanyaspor Fenerbahçe, Fenerbahçe Anderlecht, Fenerbahçe Kasımpaşa, Anderlecht Fenerbahçe, Galatasaray Fenerbahçe.
5 tane, 5. maç. 4 tane maç var. Çok kısa bir süre. İşte geniş kadronun olması bu anlamda son derece değerli.
Hı hı.
Yani orada bu haftaki Alanya maçı Fenerbahçe adına kritik. O kadarını söyleyebilirim. İçeride şeyi Kasımpaşa'yı geçer. 2 tane Anderlecht maçı ne derece etkiler, nasıl olur hiç kestiremiyorum. Çünkü hedef şampiyonluk Fenerbahçe adına ve derbi. Derbiyle ilgili düşüncemi söyleyeyim mi?
Tabii hocam.
Galatasaray kazanırsa şampiyon olur. 6 puan farkla gidildiğini düşünüyorum. Bak 6 puanla çıksın Fenerbahçe oradan, avantajın Fenerbahçe'ye geçeceğini düşünüyorum. Diyeceksin ki 6 puan, bir de rakip sahada Galatasaray'ın galibiyeti var ama öyle zor maçları var ki Galatasaray'ın öyle zor deplasmanları var ki bence takılacak. Eğer hele ki transfer yapmazsa, bu kadroyla devam ederse bu fikstürlerden Galatasaray'ın çıkması bana zor geliyor.
Hocam dilerseniz hazır konusu açılmışken Galatasaray'da yavaş bir geçiş yapalım.
Geçelim.
Onlar da Galatasaray bugün oynayacak karşılaşması.
Hı hı.
Kimle oynuyor hemen söyleyeyim. Ziraat Türkiye Kupası C grubunun ikinci haftasında bugün deplasmanda Trendyol 1. Lig temsilcisi Boluspor'la karşılaşacak Galatasaray.
Hı hı.
Bolu Atatürk Stadı'nda yapılacak maç saat 16'da başlayacak. Yiğit Aslan yönetecek. Orada da aslında bir rotasyon görüyorum. Muhtemel 11 gerçi ama kalede Günay, Metehan, Kaan, Abdülkerim, Yeler, Torreira, Eyüp, Berkan, Yusuf, Morata, Ahmet kadrosuyla çıkması bekleniyor Galatasaray'ın.
Hı hı. Hı hı. Ya doğru, yapmak zorunda zaten Okan Hoca. Galatasaray'ın en son maçına bakıyorsun. Antep maçı. Yani o bildiğimiz, alıştığımız Galatasaray falan yok sahada. Ama doğru bir oyun var. Nedir? Zaten eksikleri var. Bak şimdi şeyin yok. İki tane en etkili kanat oyuncun yok. Barış'la Yunus'un olmadığı bir maç oynuyorsun.
Hı hı.
Attı golü ve o çok iyi yaptığı işi yaptı. Savunmaya çekildi. Takım savunmasını bence çok doğru yaptı. 3 puanı cebine koydu ve çıktı. Zor maçtı. Ama Okan Hoca doğru bir taktikle iyi de oynamasa bana dedi 3 puan lazım kardeşim. Ben bu 3 puanı cebime koyayım. Ondan sonraki haftalara bakarız. Transferler gelir, oyuncular iyileşir falan. O anlamda doğruydu. Oyun iyi değildi. Oyun kötü bir oyundu ama doğru bir oyundu. 3 puanı koydu cebine. Dolayısıyla hakikaten bir kadroda Okan Hoca'nın elinde sıkıntı var. Yedek kulübesine bakıyorsun, oyuna sokacağı oyuncu yok ya. Yani nasıl olacak? Nasıl devam edeceğim? Bu fikstürden nasıl çıkacaksın? Ben bekliyorum Galatasaray'ın transfer yapmasını açıkçası.
Ben de bekliyorum. Dediğiniz gibi bu arada Galatasaraylı arkadaşlarımız da bekliyor. İçeride konuştuk az önce.
<laughs> Evet yani.
Onlar da bekliyorlar. Bakalım nasıl olacak.
Ya kanat yok ya kanat. Yani Yunus'la Barış işte olmadığı zaman ciddi bir sıkıntı yaşıyorsun. Nasıl çıkacaksın yani geride kalan maçlarda? Bakalım nasıl çözecekler.
Aslında kanat yok deyince tam Beşiktaş'a geçiş şeyi açtınız ama Galatasaray'ı biraz daha konuşalım öyle geçelim.
<laughs> Konuşalım.
Çünkü Beşiktaş'a hiç kanat yok.
Beşiktaş'ta Kartal kanatsız olur mu ya?
<laughs> Bütün sezon aynı şeyi konuştuk hocam.
Çağatay. Yani hakikaten o da enteresan. Ya öyle bir girdi ki bir Atletik Bilbao maçı böyle insanları bu tepeye çıkarttı, zirve yaptırdı. Hakikaten inanılmaz iyi oynayan bir Beşiktaş vardı. Sonraki iki maç beklentilerin uzağında kaldı tabii.
Onda tek maçlık olduğunu konuşmuştuk zaten.
Neyse. Evet.
Hocam size şunu soracağım. Kariyerinizde hiç sarı kartlarınızı temizlediniz mi?
Şöyle temizledim. Temizledim abi. Yani ayıp da değil, yaptım.
Bu konudaki düşünceniz nedir peki?
Şöyle sarı kartım, 3 sarı kartım vardı. Bir hafta sonra ligde derbi oynayacaktık. Beşiktaş derbisi. Arada da Türkiye Kupası maçımız vardı Trabzonspor'la, tamam mı? Bana dediler ki aman sarı kart falan görme. Dikkat et. 4 olacak. 8. dakikada gördüm. 8'de gördüm. Bu sefer devre arası oldu, girdik. Oyunun sonunda atıl dediler bana. Ya bir sarı daha gör, atıl. Kupada oynama, ligde oyna. Ben de maçın 85. dakikasından sonra atılmak için elimden gelen her şeyi yaptım. Yani topa zıplayıp böyle elimle vurmaya çalışıyorum falan. <laughs> Rüştü şey yapıyor. Bak yemin ediyorum adama atlamaya çalışıyorum. La olmuyor.
Şimdi ikinci sarıyı göremiyorum, tamam mı? En son bir serbest vuruş oldu. Baraja geçtim, barajı bozdum. Hakem dedi ki geç dedi yerine dedi, tamam mı? Ben şey yaptım, geçtim, bir daha çıktım. Gel gel dedi, atılmak istiyorsun sen değil mi dedi. Evet hocam dedim. İkinci sarıyı gösterdi abi. Kırmızıyı çaktı bana. O büyük bir alkışla ben, bütün seyirci de farkında olayın atılmaya çalıştığımı biliyor. Böyle, öyle atılarak oyundan çıkmıştım. En azından temizlenmese bile ligde oynamayı şey yaptım.
Hı hı.
Tercih etmiştik ve ligde oynamaya hakkını <laughs> kazandım o şekilde. Ha oluyor yani şimdi bu 4 tane oyuncusu kendini temizledi. Temizler abi, sen olsan sen de yaparsın, ben olsam ben de yaparım. Ya buna ben bir şey diyemem yani.
Zaten ikisi ya zaten yanlışlıkla oldu. Barış Alper'in ayağı kaydı. Öyle faul oldu, sarı kart gördü.
Evet.
Torreira da faule maruz kaldı ama kartı o gördü.
O zaten çok tuhaftı ya.
<laughs> Değil mi hocam?
Torreira rakip suratına vurduk, sarı kart gördü falan. Yani enteresan bir sarı kart oldu. Ha Adana Demir. Ha şöyle bir şey var. Ya 4 oyuncu. Adana Demir maçı da çantada keklik gibi görülecek bir maç değil. Yani sonuçta o çocuklar da kendilerini göstermek için elinden geleni yapacak. Hani bakalım bu tersi oynanmamış hiçbir maç kazanılmış değildir ya.
Doğru.
Zorlanabilirsin yani. Ha bak Galatasaray derbiyi düşünüp 4 oyuncuyu şey yaptı, işte dinlendirdi. Çok şey değil, gerçekçi bir şey değil. Tersi de olabilir. O yüzden de derler ki bu sefer niye dördü birden gördü? Ben normal karşılıyorum, onu söyleyeyim. Ben olsam ben de yaparım yani hiç.
Katılıyorum hocam. Yapsam da bu arada yapsam zaten bu maçta yaparım.
Yaptım da zaten.
Onu da söyleyeyim.
Aynen abi, kimse kimseye şey yapmasın, kandırmasın yani. Herkes bu maçta yapar.
O zaman bir de bakalım Galatasaray'ın maçlarında dediğiniz gibi Boluspor bugün oynayacak.
Hı hı.
Arkasından ligde Adana Demirspor Galatasaray'a konuk olacak. AZ Alkmaar Galatasaray, Çaykur Rizespor Galatasaray, Galatasaray AZ Alkmaar ve Galatasaray Fenerbahçe.
Aşağı yukarı aynı. Galatasaray'ın da Çaykur Rizespor maçı sıkıntılı olabilir. Çünkü <clears throat> iyi takım Rize ki en son Fenerbahçe maçında da gördük yani bayağı bir zorladı. 2-0 öne geçti falan. Dolayısıyla da Galatasaray'ın Rize maçı, Fenerbahçe'nin Alanya maçı kritik maçlar. Sonrası da zaten derbi. AZ maçları da kolay olmaz.
Katılıyorum.
AZ fena takım değil yani. AZ bu sene Hollanda takımlarını yenemedik galiba orada biz.
Yani katılıyorum, zor olduğuna katılıyorum ama içim acıyarak katılıyorum hocam.
Katılıyorsun değil mi? Aynen öyle.
Yani Hasan Hoca ile burada konuştuk. Siz de aynı dönemlere şahit oldunuz. Hatta önceki tura da şahit oldunuz. Biz 90'ların başında bir tur Avrupa'da geçtiği zaman takımlarımız sokağa çıkıp kutlama yapıyorduk.
Aynen öyle ya.
Arkasından 90'ların sonuna doğru milli takımdaki yükselme, Galatasaray'ın Avrupa başarısı. Orada artık büyük takımlara kafa tutmaya başladı ki sadece Galatasaray değil Fenerbahçe ve Beşiktaş da burada kimleri yendi. Ondan sonra alışmaya başlamıştık.
Aynen öyle. Şimdi sonra geri gitti gene.
Sonrasında şimdi burada bakıyoruz. Yani ben bir Danimarka takımıyla, İsveç takımıyla efendime söyleyeyim
Düşünmemem lazım ya.
yani
Yani Çağatay, bak bu çıktı tamam biz bunu geçeceğiz. O özgüvene sahip olmamız lazım. Bak vallahi olamıyorum ya. Yani Anderlecht, Alkmaar ne olur bilmiyorum ha. Ortada. Yani öyle bizim takımlarımızın ikisi de bu turu geçecektir falan diyemiyorum kendi adıma. Gördüm, yaşadım, gittim. Hepimiz de izliyoruz zaten. Onların hepsinde bir sistem var, bir oyun anlayışı var. Maalesef bizde yok.
maalesef diyelim hocam, ekleyecek bir şeyiniz yoksa yavaş yavaş isterseniz Beşiktaş'a doğru geçelim.
Yok. Geçelim. Ne diyeceğiz Beşiktaş'la ilgili? Yani Gene kaç puan geride kaldı? 20 küsur puan geride galiba şu anda. Yani çok zor zor iş, Beşiktaş'ın işi zor.
Evet hocam, yani Beşiktaş Süper Lig'de deplasmanda 30 Eylül'den beri kazanamıyor.
30 Eylül.
Şubat'tayız.
Ya Beşiktaş'ın 2 senedir bu kadar erken lige havlu atması çok normal bir şey değil. Yani inanılmaz çalkantılı oldu, başkanlar değişti, hocalar değişti, oyuncular değişti, değişti de değişti. Ama değişmeyen tek şey saha içindeki kötü performans. Yani bu sene böyle gidecek. Çağatay, yapılacak bir şey yok. Ha, oyuncu alır mısın, almaz mısın? Bana sorsan almam. Almam abi. Bütün hakkımı Mayıs ayına saklarım. Mayıs ayında ciddi bir şekilde harcama yaparım ve o şekilde sezona başlarım. Şimdi alacaksın ne olacak? Bir tek Türkiye Kupası hedefim var. Olursa olacak yani. Onun için de bu kadar para harcamaya değer mi, değmez mi? Hani diyecekler ki Avrupa. Ya Beşiktaş takım biraz sıksa ilk dördün içine girer ya. Ben gireceğini düşünüyorum ama yani çok sıkıntılı Beşiktaş'ın işi. <laughs>
Hocam bakıyorum mesela şimdi az önce gelenleri gidenleri konuşuyoruz transferlerde. Beşiktaş'ta gelenlerde Ole Gunnar Solskjaer var. Gidenlere bakıyorum. Onana, Ndour, Can Keleş.
Evet.
Onana, Ndour, Can Keleş bir de kimdi? Orta sahadan Al-Musrati. Göbek tamamen boşaldı ama yerine gelen olmadı.
Canım bu kadar da boşaltmasınlar tabii, yani bu kadar da şey yapıp hiç değilse bir iki tane sezonu tamamlayacak oyuncu lazım. Senin söylediğin oyuncular orta sahayı olduğu gibi dediğin boşaltmış. Can zaten çok kullanılmadı o Can ama gene de kanatta geçen sene 40 maç oynamış bir çocuk o.
Hı hı.
O hiç değerlendirilemedi falan. Yani hiç değilse kadroda hocanın elini biraz rahatlatacak alternatif birkaç isimin gelmesi lazım. Ben hani gidip 15 milyon bonservis verin demiyorum. Ama biraz takviye de şart. O sefer hoca nasıl devam edecek işi?
Yani iş, transfer çok sessiz devam ediyor. Çünkü başkan bizzat kendi ilgilendiği söyleniyor. Solskjaer de böyle bir açıklama yaptı. Şimdi bakalım 5 gün var transfer sezonunun kapanmasına, ara transferin kapanmasına. O 5 gün içinde ne olacak? Herhalde önümüzdeki hafta daha farklı şeyler de konuşabiliriz.
Ya şöyle söyleyeyim, bence de öyle. Çünkü seviyoruz biz böyle son anlarda bir takım transferler yapmayı. Fenerbahçe'nin çok bir şey yapacağını düşünmüyorum. Yani çünkü zaten yabancı sayısı da dolu. Yabancı olmaz. Cengiz'in ayrılma durumu var. Onu biliyorum. Onun haricinde ama Galatasaray'la Beşiktaş'tan bekliyorum son anda bir hamle.
Bakalım hocam, göreceğiz dediğiniz gibi çünkü pahalı bir transfer. Geçtiğimiz sezonki de ara transfer gibi bir transfer geçirirse bence de bir faydası olmayacaktır ama belki dediğiniz gibi eksiği kapatacak, daha uygun ama takımın da havasını değiştirecek oyuncular en azından Solskjaer'in de kiralık gitti, satın alma opsiyonuyla gitti.
Yani işte aynen öyle. Aynen. Al-Musrati kaça gitti? Kiralık mı gitti Al-Musrati? Kaç para satın alması?
Şimdi tam rakamı hatırlamıyorum ama çok da büyük zarar yoktu.
Ben de hatırlamıyorum ama yani 12 milyon verildi değil mi Al-Musrati'ye?
Evet ama
Geçen sene devre arası geldi.
fena da olmayan bir satın alma opsiyonu.
Rakam iyi.
Zarar ediyorsunuz tabii ama çok da büyük bir zarar yoktu.
Ya bir zararın neresinden dönersen kar.
Doğru. Tabii bu arada Monaco'nun da almak istemesi lazım. Kullandıktan sonra bakalım olacak mı olmayacak mı diyelim.
Evet.
Hocam o zaman dilerseniz bir de izleyici sorunu yorumlarımıza bakalım.
Bakalım.
Beşiktaş bu haftayı bay geçmişti. Dediğiniz gibi bir de sessiz gidiyor orada işler. Çok fazla bir konu yok Beşiktaş'ta konuşacak.
Yok yani evet maalesef öyle. 2 yıldır Çok fazla konuşamıyoruz.
Hocam sorularımdan bir tanesini sormuştum zaten. Bu bütçelerle ilgili bir soruydu.
Evet. Hı hı.
Mustafa Semetoğlu 2006 demiş ki İlker hocam Tadiç hangi maçta var ki bu adam Fener'in oyununu bozuyor. Sonunda da beğenmediğini belirten bir sıfat koymuş.
Tadiç hangi var? Yani bak bu bir görüş. Bu seyircimizin, izleyicimizin futbol anlayışı böyle belki. Ben de onun karşısına koyarım istatistikleri.
<laughs> Hı hı.
Derim ki bu adam bu kadar gol atmış, bu kadar asist yapmış. Ligin gole en çok katkı veren oyuncusu bu sene Tadiç. Geçen sene de keza 30'a yakın gol katkısı var bu adamın. Abi yani sen olsan oynatmaz mısın diye sorayım ona.
Yani dediğiniz gibi Tadiç'in rakamları inanılmaz.
Yani kanat oyuncusundan ne istersin abi? Gole katkı sağlasın.
Hı hı.
Sağlıyor mu? Sağlıyor. El freni.
Kötü oynadığı zaman ya da gününde olmadığı zaman da gerçekten takımı bir düşürüyor mu hocam?
Abi sadece o gününde olmuyor değil ki. Herkes gününde olmuyor mesela, anladın mı?
Kolektif bir negatiflik.
Kolektif bir gününde olmama var orada. Dolayısıyla da o da o zaman kayboluyor. Ama bak yani zekasıyla, skora katkısıyla bir kanat oyuncusundan isteyeceğin her şeyi veriyor. Ha ben de isterim daha çabuk bir oyuncu olsun. Mesela şimdi Talisca geldik. Bir de bu ikili sistemde forvet arkası gibi oynuyor.
Hı hı.
O onun oynayacağı bir tarz da değil. Sevmiyor orayı. Kanadı seviyor. Sol kanadı özellikle seviyor. Şimdi Talisca geldi. Bakalım belki de Tadic forma şansı bulamayacak. Böyle de bir ihtimal var.
Sanki öyle gözüküyor. Ben biraz daha öyle görüyorum.
Bilmiyorum yani.
Ama şöyle de bir durum var. Yedek kulübesine bakar mısınız? Tadiç giriyor.
Tabii canım sen yedek kulübesi en zengin takım şu anda Fenerbahçe. Ya hakikaten öyle. Önemli o İrfan Can var, Talisca var, Cenk var, Maximin kaldı. Yani çok oyuncu var ön bölgede oynatabileceği.
Evet hocam, siz Fenerbahçe'nin yedek kulübesinin çok iyi olduğundan bahsederken son sorumu da sorayım. Döndü Demirtaş 3046 demiş ki İlker Yağcıoğlu'nun Fenerbahçe lehine konuşmaya niyeti var mı? 5 saniye önce konuştunuz ama ben yine de sorayım.
Benim Fenerbahçe lehine konuşma niyetim var mı? Enteresan. Ya dediğim gibi bakış açısı. Sen burada A dersin, karşındaki B de anlar. Şunu bilsin, benim Fenerbahçe'nin kötülüğüyle ilgili bir şey söyleme ya da kötülüğünü isteme gibi bir durum asla söz konusu olamaz. Ama gördüğümü söylerim kardeşim. Yanlış gidiyorsa yanlış derim. Ya benim işim bu. O zaman haksız çıksaydım da Fenerbahçe son 11 yılda 5 tane şampiyonluk kazansaydı. Yapılan yanlışları söylemek durumundayız. Belki onlar ufak resme bakıyor. Ben büyük fotoğrafa bakıyorum. Büyük fotoğraf, oyun, işte saha içindeki performans, bireysel oyuncuların... Ben bunlara dikkat ediyorum ve diyorum ki sıkıntı çıkacak. 3 hafta sonra sıkıntı... Oldu, hepsi oldu. Dolayısıyla da hani öyle bir iyi olduğu zaman merak etmesin, iyi derim. Hiç ki dediğimde çok oldu yani, iyi olduğu zaman da iyi diyorsun ama gördüğüm bir aksayan taraf varsa da onu söylemek benim vazifem. Çünkü ben o takımda kaptanlık yaptım ve iyi olmasını isterim. Kesinlikle iyi olmasını isterim. Algı. Öyle algılıyorsa da söyleyecek bir şeyim yok.
Bir de hocam zaten Fenerbahçe top oynadı diye Fenerbahçe'nin sadece lehine mi konuşacaksınız?
Ha o da özel. Ya öyle bir şey yok zaten. Ben o tarzda da bir yorumcu değilim. Yani kim doğru oynuyorsa, kim iyi oynuyorsa benim işim onu söylemek. Bu kadar.
Biz futbolun içinden gelenler genelde bu tarzısa bizim içimizden de şeyler çıkıyor. Tam taraflı konuşan, taraftar gibi konuşanlar bizde de oluyor. Yani futbolu bırakmış eski futbolcular da ama doğrusu o değil. Doğrusu kardeşim ne görüyorsan onu söyleyeceksin. İyiye iyi, kötüye kötü, haklıya haklı, haksıza da haksız. Ben bunu yapmaya çalışıyorum.
Teşekkür ederim hocam. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Haftaya görüşürüz.
Evet inşallah.